Evet, yüz onluk e, Nace'ye ait olan Pitman'ın bakımları bitti. Bakımda neler yaptık? Şöyle göstereyim. Kasnaklar çatlaktı. Kasnakları e, çatlamayı durduracak veya çatlama devam etmesin diye e, buradaki bir parçayı yerleştirdik. İki delikli bir parça bu. Arkalı önlü yerleştirdik bunları. Öbür tarafında da yine volan tarafında da e, ka-, kasnak tarafında da e, iki tane vardı çatlak. Onları da yaptık. Pitman'ın aşınma plakası ortalı değildi. Yani şu görmüş olduğumuz mesafe, e, aradaki mesafe şu şekilde olan mesafe eşit değildi. Kaymıştı. Orayı toparladık. Kamasını yerine taktık, sıktık. Kamayı, kamasını sıktık. E, bunun dışında rulmanlar değişti. Rulmanlarını kapladık. Şantiye gidecek diye şu anda e, bakımları yapılıyor. Bunun dışında demiştim burada iki tane var diye. İki parça koyduk. Bu şekilde. Çatlağı zaten buradan görebiliyorsunuz. Çatlamayı. Bunda da yine aynı şekilde dipten çatlak vardı. Şu anda en son kalan buradaki e, volanı sıkıştırabilmek için buradaki cıvataları sıkıyoruz. Kontrollerini sıkıyoruz. Ha, burada da bu arada unutmadan e, kullanmış olduğumuz cıvataların cıvata, cıvataya somunları kaynattık bir daha sökülmesin diye. Yani e, titreşime karşı maruz kaldığında sökülme yapmasın diye e, somunları cıvataların üzerine kaynadı. Başka bir sıkıntısı yok buradaki e, pitmanın. Görüldüğü gibi. Zaten klasik pitman. Bunlar, bunlarda kronik bazı hatalar var dökümden kaynaklı olan. Şu noktadan, şu noktadan itibaren kırılabiliyor. Şöyle göstereyim. Şu noktadan itibaren pitman kırılabiliyor bunlarda. Döküm hatası mıdır veya model hatası mı bunu bilmiyorum. Ee, burada tırnakları görebilirsiniz. Yani çok fazla şey yapmamış ama yine de aşınma olmamış ama yine de bitmiş. Gerçi bu bunu tutar. Burada bir bakımlık süreç yoktu tırnaklarında. İdare eder gibi gözüküyor. Kasnağın e, kanallarında bir sıkıntı yok. Şuradan görebiliriz. Kırık falan yoktu yani. Kayış için sıkıntı değil. Bakımını bitirdik.
Şöyle gösterebilirim. Şu taraf demiştim eşitlendi diye kaymayı kaldırdık. Bunun içerisine de kamalarını koyduk. Kaması yoktu, kayıyordu sağa sola. Sağa ve sola kayma yapıyordu. Bunların e, iç tarafına kama konulması gerekiyor. Kama yoktu. Kama olmadığı için kamayı biz yaptık. Tekrar aynı hatayı vermesin diye. Kayma, kaymayla karşılaşmasınlar diye. Normal şartlarda bu volanlar ring federli oluyor yeni sistemde. Bunlar eski sistem. Bunu sökebilmeniz için önce cıvatalarını gevşetiyorsunuz. Buradaki kapaktaki cıvataları alıyorsunuz. Ondan sonra bu kapağı aldıktan sonra e, dışarıya burada kama var. Şurada görmüş olduğunuz kama. Bu kamayı çıkartıyorsunuz çekişleyerek, keskiyle açarak. Bunu açtıktan sonra volanı hafif ısıtıp şak diye dışarıya alıyorsunuz. Bu, bu işlem bu şekilde gerçekleşiyor. Normal diğer e, mark, yani şu an çıkan yeni sistemde ise e, burada bir e, delik çapı var büyük. E, buraya ring feder gidiyor. Eşit bir şekilde sıkıldığı zaman homojen bir şekilde e, kavramış oluyor. Yani siz ring federi söktüğünüz zaman otomatikman direkt kendisi geliyor. Bu burada yaşanılan hani sökülmesinde mesela cıvata başları saç konulmuş burada. İşte bunların e, bunlara ihtiyacınız olmuyor veya kamayı bu şekilde koymanıza ihtiyaç olmuyor. E, aynı zamanda volanın ve kasnağın çatlamasını engelliyor bu sistem vuruntuyla. Yani darbe fazla geldiği zaman ring feder sıyırıyor, kendini feda ediyor. Yani böylece sizin volan ve kasnağınız e, yine kırılmamış oluyor. Zor, zor şartlarda, zor şart, zor şartlara kaldığında. Bu da böyle bir şey. Bundaki ağırlık, bunlar, bunlardaki ağırlık merkezi bu şekilde yapılmış. Fakat normal şartlarda yeni sistemde ağırlık merkezi yayılarak devam ediyor. Ee, bunun da örneğini ilerleyen dönemde çekerim. Ee, orada size gösterebilirim. Yani burada yekpare ağırlık tek noktada. Normalde bunun dağıtılması gerekiyordu. Tamamen vibrasyonun alınabilmesi için. Bunun da etkileri var tabii, e, çatlamasıyla, e, volanın ve kasnağın çatlamasıyla ilgili. Şu anlık bu kadar. İyi seyirler.